Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Alexander Alberto kariyerinin tam 41. bölümüne karşınızdayım. Bu bölümde sezonu bitireceğiz artık. Paris'teki ikinci sezonumuz bitecek. Lyon ve Lille maçlarını oynayacağız. O zaman simülasyona başlayalım. Toulouse maçı olacak. Onu simüle edelim. Ve maçın skoru 2-0 aldık. Lyon maçı gelecek şimdi bundan sonra. Toulouse maçını Neymar ve Mbappe atmış golleri. Lyon'da simüle edelim ya da. Lyon'da simüle ettikten sonra skora bakalım. Skor 1-0 yenildik Lyon'a. Oo, 4 puan açıldı. Rennes'le. Lyon'la ama 6 puan var. Neyse, yeneriz diğer maçları. Şimdi Brest var, maçı var. Brest'e karşı. Brest'i yenelim artık bir zahmet. Brest'e karşı 1-0 aldık. Zar zor 1-0'la. Golü Alberto atmış. Mbappe atmış. Abi Mbappe her şeyin içinden geçiyor gidiyor. Kimpembe'yi koyalım Ramos yerine. Simülasyona devam edelim. Ajax'o. Bu maçta ne olmuş? Bu maçın durumu 0-0. 2 puan var lan. Hayır. 2 puan fark var aramızda Rennes'le. Hayır abi, bu sezon ne olur şampiyon olalım. Şampiyonluk gitmesin bu sezon. Ne olur abi. Lorient aldık 1-0. Rennes yenilmiş, işte bu 4 puan fark açıldı. İşte bu rahatlama geldi bir bize. Alberto atmış golü bir de. Oh, şimdi arkadaşlar son maç olan Lille oynayacağız daha. Oo. Oo. Nice'i de oynayalım ya da. Nice'i de oynayalım. Çünkü bir maç çok kısa olacak video. Nice'i oynayalım. Sonra da şey oynarız. Lille. Aynen Lille. Nice de güçlü takım ya. Bence çok da zayıf değiller. İyi takımlar. Şimdi maça Kylian Mbappe başlayacak. Mbappe başladı. Alexander Alberto. Kylian Mbappe Alberto'ya verebildi. Alexander Alberto gidiyor. Alberto. Alberto. En yanında Alberto. Alberto. Lan vursana şutunu. Ve gol. Top çok yavaş gitti ama Alberto 5. dakikadan golünü atıyor. 1-0. İşte bu. Şimdi lan hapşıracağım. Ha? <coughs> Video sırasında da hapşırdı. Neyse, Neymar. Neymar. Kylian Mbappe. Alexander Alberto. Alberto.
Alexander Alberto. Gidiyoruz. Gidiyoruz ve gol. 15. dakikada bir gol daha geldi. 2-0 2. 2-0 oldu durum. Oha. Alberto'nun 2 golü var bir de. Şimdi Gori. Gori başladı. 5 ve 15. dakikada Alberto'nun golleri var. Alberto'dan bu maç abi 5 gol bekliyorum yani. Çünkü o 15 dakikada 2 gol attı adam. Ya böyle devam ederse 5 gol bekliyorum Alberto'dan. Alberto'dan bu maç. Thuram. Kimpembe. Thuram. Attı. 2-1. Deplasmandayız bu arada. Kylian Mbappe. Alexander Alberto. Alexander Alberto. Bencillik yapıyor. Kimseye pas vermiyor. O yüzden asist az. Bencil Alberto. Hakem faul dedi. Free kick Alberto kullansın ne olur. Allah belanı versin Mbappe. Lan top kimde? Abi bu Mbappe Alberto verseydiler işte şey. Free kick'i böyle olmayacaktı. Abi vermediler ki Alexander Alberto'ya ya. Alberto'ya verseydiler gül gibi gol olacaktı. Pası Free kick Alberto'ya. Sirkef teknik direktör. Marco Verratti. Abi Marco Verratti niye oynuyor ya? Bir kadroyu... Soder kırmızı kartmış. <laughs> Alexander Alberto. Alberto gidiyor. Alberto uçuyor. Alberto coştu. Alberto'yu tutamıyorlar. Ve Alberto hat-trick'ini yapıyor. 42. dakikada. İlk yarıda hat-trick yapıyorsa ikinci yarıda en az bir golü daha vardır demek ki. Hatta ilk yarı bitmeden bir golü daha çıkar. Ne bileyim, bilemeyiz. Bulka. Bu arada Schmeichel yok muydu lan bunlarda? Neden Bulka oynuyor kalede? İlk yarı bitti. 3-1. 3-1 öndeyiz ilk yarıda. Alberto'nun hat-trick'i var. İyi orası, fena değil. 39. golüydü galiba bu sezonki. O attığımız hat-trick. Acaba bu sezon son golü müydü? Daha Lille maçında da atar bence. Mbappe oynadı. Mbappe alma topu artık. İşte almayın be. Oyun kasıyor. 10 FPS falan oynuyorum oyunu ben. 1 FPS. Birazdan 1 FPS falan olacak oyun. Abi oyun niye böyle? Ah, Marquinhos aldı. Marco Verratti.
Verdi Kylian Mbappe. O da verdi Alexander Alberto. Alexander Alberto. Hadi Alberto, yürü Alberto. Şutunu çek Alberto. Hayır. Yine. Yine mi? Yine mi? Abi yine mi? Yapmayın artık bunu. Abi. Fabian Ruiz. Alexander Alberto. Alberto yavaş vurdun abi. Alberto yavaş vurdun Alberto. Of. Fabian Ruiz. Alexander Alberto. Alberto, Alexander Alberto. Marco Verratti. Marco Verratti 4-1. Harika. 4-1 yaptık. Dolberg. Maça devam ediyor. Şimdi alamadık Todibo'dan. Todibo kim lan? Yok bir Haribo. Todibo. Hayatımda ilk defa öyle bir isim duyuyorum. Todibo. Haribo. Hadi Nuno Mendes aldı. Abi ben Gori. Gori. Kimpembe. Pasımızı verdik Aşraf Hakimi. Aşraf Hakimi arada oynadı Alberto'ya. Alberto'dan Todibo aldı yine. Haribo. Boadu. Todibo aldı Haribo. Hakem artı dedi abi. Gitti artık. Alberto'nun en az 4-5 gol olmalıydı bu maç. Oha artık. Kayma. Maç bitti. 4-1 aldık. Alberto gol atmalıydı. 3 tane gol at. 4-1 alıyoruz. Alberto 4 golün 4'ünü de atmalıydı. Bu arada 4 puan fark var. Eğer bu maçı alırsak garanti şampiyonuz. Strasbourg ve 2-0 şampiyon Paris Saint-Germain. Bu sezon ikinci kupamızı alıyoruz. Ama bir maç daha var. Şampiyonluğumuzu almak için, ligi bitmemiz için. Hakimi ve Mbappe atmış golleri de. Ve ligimizin son haftası Lille Paris Saint-Germain maçı. Deplasmandayız. İnşallah yeneriz. Formalar böyle. Top böyle. Maça başlıyoruz. Jonathan David başlayacak maça. Bu sezonun şampiyonu Alexander Alberto'nun takımı olan Paris Saint-Germain oluyor. İşte bu. Sonunda şampiyon olduk be. Ve gol. <laughs> 5. dakikadan yine Alberto gol attı. Yine 5, yine 5. Yine 5. dakika abi.
Jonathan David. Hadi başla maça. Bu arada Alberto'nun 40. golüydü bu sezon. Abi Alberto her sezon en az 40 gol atıyor bu arada, onu fark ettim. Bir geçen sezon biraz kötüydük. Bu da 41. golünü atamadı. Al bu da 41. <laughs> Abi çok basit oluyor nedense goller. Bir de profesyonel, yani zorluk derecesi profesyonel. <laughs> 2-0. Oh my god. Diallo. Achraf Hakimi. Achraf Hakimi. Hakim Alexander Alberto'ya verdi. Alberto'ya verdi. Alberto da şutu çekti. Yine gol. 18 dakikada hat-trick. 18 dakikada hat-trick yapıyoruz lan. Alberto'yla. Ne oluyor abi? 18 dakikada hat-trick. Oha. Kimpembe. Donnarumma. Pasımızı verdik. Neymar. Neymar Junior. Kylian Mbappe. O da oynadı. Alexander Alberto. Önünde kimse yok. Daha doğrusu bizden. Paris'ten kimse yok. Ancak rakip takipten var. Ve dördüncü golünü atıyor. 32 dakikada 4 gol. Abi ne bu? Lewandowski'nin golünü kıracağız. Gerçek şey olsaydı işte. Lewandowski'nin golünü rekorunu kıracağız. Kırabiliriz aslında. 20 dakika ayarlasak. 9 dakikada 5 gol gelir. Jonathan David. Marquinhos. Pasımızı verdik Mbappe. Mbappe de verdi Alexander Alberto. Alberto. Hadi Alberto. Yürü Alberto. Geç Alberto. Şutunu çek Alberto. 5 gol 41 dakikada. 41 dakikada 5 gol. Ne oluyor abi? Oha artık. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Mbappe de atıyor 6-0. Ne? Abi şaka mı yapıyorsun? Rüyada mıyız biz? Abi Lig 1'in en farklı skorunu alacağız galiba. Ve ama ilk yarı bitiyor. İlk yarıda Alberto'nun 5 golü var ve 6-0 yeniyoruz. İlk yarıdan daha. Alexander Alberto gidiyor. Alberto <laughs> 6. golü gelir mi? Skorda 7-0 olur mu? Hadi. Ve Alberto <laughs> 7-0 yapıyor. Abi şaka gibi. Rüyada mıyız lan biz? Rüya mı görüyorum yoksa ben? Oha. 7-0. Diallo. <laughs> Yine Alberto. 8-0 gelir mi Alexander'dan?
Oo, Alberto asist. 8-0 oldu Alberto asistine bakın. Mbappe. Voley vuruyor Mbappe 8-0. Alberto maçın adamı değil, dünyanın adamı oluyor. Kaç gol lan? 6 gol 1 asist. Daha 55 dakikadan. Oha, ligi böyle kapatacağımızı hiç inanmazdım. İnanmazdım. Oha. Alberto asist de yapıyor bu arada. Abi artık topu alsak mı? Çok durdu top onlarda galiba biraz. Hatta bayağı durdu. Almamız gerek artık. Yuh artık. Sonunda. Kylian Mbappe Alexander Alberto'ya verdi. Alberto. Orada Kylian Mbappe'ye pas atacak herhalde. Şut. Oo, gol sandım. Alberto'nun ikinci asisti olacaktı o gol olsaydı eğer. Zedetka. Zedetka Alberto. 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 Abi. Uf. O Verratti. <laughs> 9-0. Verratti attı abi. <laughs> Boş kaleye Verratti attı. 9-0. Oha, şaka galiba bu. Deplasmanda bir de bu. Evimizde de değil. Oha. Orada geliyorlar. Kylian Mbappe. Alexander Alberto'ya verdiler. Fabian Ruiz aldı. Fabian Ruiz yine verdi Alexander Alberto. Alexander Alberto. Yürü Alberto. İçeri geç Alberto. Pasını ver Alberto. Fabian Ruiz vur artık. Hayır, yardım. Yardım. Bir tane gol gelir mi acaba? Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Alexander Alberto bitirme hakem. Hakem bitirmedi. Hadi. Hadi. Hayır. Ha, penaltı. <laughs> Penaltı. Alberto kullanıyor işte bu. Ben buraya vuracağım. Hadi. Ve gol! 10-0. 10-0 geliyor. 10-0. Bitir hakem. 10-0 yeniyoruz Lille. 10-0. Alberto 7 gol 1 asist.
10-0 yenmek ne? Oyun bug'a girdi. Numaralara kalınlaştı. Rakamlar kalınlaştı lan. 10-0. 92 puanla ligi alıyoruz. Alberto gol krallığında ikinci bir golle kaçırmış. Bir golle kaçırmış. Bir gol. Hayır. <laughs> Mbappe üçüncü. Kupada zaten yoktuk. Elemiştik. Son 2'de elemiştik. Şampiyonlar Ligi'nde de işte 18 gol atmıştık. Toplam verimimiz ne abi? Toplam verimimiz buradan bakacağız. 16 gol oradan. 46 gol 5 asist. Oha! 46 gol 5 asist verim ne? Şimdiye dek Alexander Alberto kariyerindeki en çok verimli ikinci şeyimiz galiba bu. İkinci golümüz galiba. Juventus'ta çünkü 47 gol atmıştık galiba. Neyse 47 gol 5 asist. Lan 46 gol 5 asist. Oha! Mbappe bu arada 46 gol falan atabilmiş mi? Çünkü Mbappe bizi kovaladı her maçta. 8. Hayır abi. Mbappe'nin de 5 asisti var ama Mbappe'nin gol sayısı 8 oradan 31 gol. 31 gol 5 asist yapmış Mbappe. Bizden 10 kas gol az. Bu arada Mbappe Şampiyonlar Ligi'nde 6 gol atarak kaçıncı olmuş? 4. olmuş. Hatta 3. ile aynı. Asist krallığında da Mbappe var mı? Aa, Mbappe'nin asisti yoktu şeyde Şampiyonlar Ligi'nde. En iyi kalecimiz Ersin. Lan Ersin olmuş. Ersin'le birlikte Donnarumma en iyi kaleci olmuş. Muslera 10. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelelim. Alexander Alberto ile birlikte bu sezon bir Şampiyonlar Ligi bir de Lig Kupası kazandık. Gelecek sezonda 3'te 3 yapar mıyız acaba? 3'te 3 yapmak biraz zor biliyorum ama inşallah yine de yaparız gelecek sezonda. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.